Çünkü ÖSYM bu tarz soruları çok seviyor. Bakın sabit terim sorularında yapmanız gereken şey şu. Hemen mesela şuraya x artı 1 bölü x'in 6. kuvvetini yazıyorum ve sabit terim diyor. Sabit terimde arkadaşlar eğer x aşağıdaysa sakın x yerine 0 yazmayın. Böyle bir şey yok. Yapmanız gereken tek şey şu 6 var ya, 6'yı parçalayacaksınız. İki sayının üzerine yazacaksınız. Ama parçalamayı nasıl yapacaksınız? Öyle bir parçalayacaksınız ki x'ler yok olması lazım. Bakın 3 3 diye parçalarım. Ne oluyor arkadaşlar? X'ler ne oluyor? X küpler gidiyor. Ve buradaki sayımız arkadaşlar her zaman unutmayın R oluyor. Arkadaşlar üstlerin toplamı da n'i veriyor. Bakın 3 ile 3 toplayın 6. 6'nın da üçlüsü yazıyorsunuz ve soruyu bitiriyorsunuz. Hemen başlıyorum. Bakın bu soruda birinci sayımız ne? X. İkinci sayımız ne? 5 bölü x üzeri n. Arkadaşlar ben ne dedim? X'leri yok etmemiz lazım. Burada n var. O zaman bunun üzerine n yazacaksınız. Buradaki sayının üzerine de 1 yazacaksınız. Bu iki sayının toplamı neydi? M'e eşitti. Üstlerin toplamına eşitti. Yani m'i n artı 1 olduğunu biliyorsunuz. Ben ne demiştim arkadaşlar? Önemli olan yer burasıydı. Burası bizim R'ydi. Peki n'imiz ne arkadaşlar? N'imizi hemen şuradan bulacağız. Bakın sabit terim kaçmış? 60'mış. 60 hangi sayıların çarpımı? 5 çarpı 12. 5 var. Hangi sayımız yok? 12. Demek ki burası n'imiz de 12'ymiş. 12'nin birli kombinasyonu diyorsunuz. O zaman bizim n'imiz 12. O zaman m'imiz ne arkadaşlar? N artı 1'de 13. Bize m eksi n farkını soruyor. 13'ten 12'yi çıkarın. Cevap 1 oluyor. Arkadaşlar bu soru tipini yutun. Kendinize iyi bakın. ÇPN kaçar. Hoşça kalın.